Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Bu kanalımızdaki ilk Among Us videosu.
Arkadaşlar ben de bilmiyordum. Ben ikinci olduğunu falan sanıyordum ama arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi arkada adamların gelmesini bekleyip videoyu devam edelim.
Vallahi değil mi?
Arkadaşlar vallahi bizim şey kimse gelmedi. Biz de bir adamın serverına girdik.
Evet arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar çok sıkılmıştık. Şimdi arkadaşlar adamın inşallah başlatacak. Biz de oynayacağız. Biraz daha birileri gelsin ya. 6 kişi oldu. Arkadaşlar ben hemen Meleği göstereyim. Melek neredesin? Sen ne olmuşsun öyle?
Yeşil adam.
Yeşil adam.
<laughs>
<laughs> Yeşil adam Melek.
Aynen arkadaşlar.
<laughs>
Ben yeşil adamım.
Ve oyun başladı arkadaşlar.
Ya arkadaşlar değiştiremedim ya.
İşte ne olduğumuzu Melek'le ikimiz de bilmiyoruz. Melek ben krem item. Masum.
Ben şöyle...
Arkadaşlar şurada ben görevim var. Yapalım onu. Arkadaşlar ben Melek'ten şüphelenmedim diyemem.
Neden ki?
Ana birisi elektrikleri kesti.
Ben kesmedim. Ben zaten nasıl kesildiğini bilmiyorum. Yan yana dolaşalım mı?
Yok benim başka görevlerim var. Kim acil duruma bastı ya?
Ben bakıyorum ki.
Arkadaşlar bence şu kral ya. King bence. Sence Melek?
Ne ya? Adamı
Kırmızı kırmızı. Yeşil vente girmiş diyorlar. Melek vente girmiş. Melek kırmızı.
ben şey Pink'e verdim.
Melek King değil.
Ben verdim artık.
Hadi Mi sen de oy ver. Hadi hızlı.
Niye?
Evet, adam kaldı ya. Tek o kaldı. Melek seni katil gösteriyorlar. Doğru değil bence.
Bence de değil ya. Bilmeden neden yapıyorlar bir kere? Bir kere.
Adam gidiyor. Bay bay. Bay bay.
Hangi adam?
Kırmızılı. Bay bay. Aa, adam masummuş ya.
Oha.
Oha. Elektrik kim kesti?
Ben
Tamam sen onları yap. Ne oldu? Ne? Melek katilmiş. Melek tekrar oynadı. Melek senden her zaman şüphelendim ha. Şaka yapmıyorum gerçekten.
çok iyi sakladım onu.
Acaba 5 kişi oyuna başlıyoruz. Melek masumum. Bir katil varmış.
Ama. Evet.
Arkadaşlar şu an kendimi çok güzel bir şekilde tarıyorum. Bir renk, evet siyah renk. Merhaba Melek. Melek sen katil misin? Burada bayağı görev varmış ya. Hemen yaptım şurayı da.
Arkamdan tekrardan izliyordum. King sadece duruyor ya.
Evet ya sadece duruyor, ben de anlamadım. Melek beyazından çok şüpheleniyorum, peşimden geliyor.
Kaç abi kaç.
Kaçıyorum. Haritayı soruluyorum şu an.
Ben burada geziyorum abi. Benim görevim ne?
Ben şey diyeyim Melek, elektrikteyim. Burada elektrik görevim varmış.
Elektrik nerede ki?
Aşağıda.
Anladım.
Arkadaşlar hemen ben şurada görevlerim var benim ya. Onu giyeyim hemen. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Bu nasılmış? Çok kolay. Hemen şu görevi de tamamladım. Melek sen neredesin?
Ay ben burada kaldım.
Melek senin yanına herkes geldi.
Kaç!
Kaç.
<laughs> Kaç kaç.
Melek elektrikliyim. Bak. Biri sadece durma bastı.
Kim bastı ya?
Bilmem. İşte kim ya? Melek sen diyorlar.
Yo ben değilim.
Bence de sen değilsin.
Ben King'e şey yapıyorum çünkü sadece duruyordu.
Melek King değil. Mavi.
Ben King'e verdim.
Melek gidiyorsun, bay bay. Katil değil değil mi? Arkadaşlar Melek katilmiş ya.
Arkadaşlar iki turda arka arkaya aldım. Arkadaşlar.
Melek tekrar oyna.
Tamam.
<laughs>
Çok iyi sakladım değil mi abi?
Aslında tam saklamadı. Çok vente giriyorsun. Hani o şey var ya, onu çok giriyorsun.
Neyi?
Hani var ya girdiğimiz. Onu çok giriyorsun. 5 kişi ya.
Ben artık böyle olacağım. Arkadaşlar benim adım Uğurlu.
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 Ben bir yeşil adam olacağım. Çok güzelmiş. O 7 kişiyiz. O 8. 10 olur mu be? Olmaz.
Sadece iki kişi gelmesi lazım artık.
Aa, hadi 8 kişi olduk. Hadi başla. Oyun başla.
Başladı.
Başladı. Kaç tane katil var ki? 2 katil var, ben hala masumum.
Bak.
Tamam Melek, gel beraber gezelim.
Bakayım.
Ben de masum bak.
King'den şüpheleniyorum.
Dırıdırıt. Katil olamadım gitti. Melek öldüm. Bir dakika Melek, çık bu serverdan. Bu hileli server. Arkadaşlar biz hemen bir yere gidip yeni bir server'a girip geliyoruz.
Bu hemen.
Arkadaşlar hemen server'a geldik. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu Splash'tan şüpheleniyorum. Şu hile olma ihtimali var. Ana siren kafa geldi. Start. Start time. Start. Ya hadi oyundan çıkmayın da başlatın şunu. 8 kişiyiz hadi. Başlamalı. Başlamalı bu oyun.
Ya pembe ben olacağım.
Ya hadi. Start. No no, başlat. Heh, başlattı. Sonunda. Ne? Kazandık oyunu. Arkadaşlar bu değil server. Başka server'a gidip geliyoruz. Arkadaşlar başka bir server değil. Bizim bu maceramız ne olacak? Şimdi hemen şunu da start yazalım. 10 kişi olduk, başlatın diyorum. Heh, başladı. Başlat. Bir şey oldu herhalde. Başla lan, başla. Start man.
Ben nasıl oldum? Ben senden şüpheleniyorum hala.
Ben daha oyun başlamadı ki. Hadi başlat adam. Start. Çıldırtmayın insanı.
9 kişi olduk. Bir kişi çıktı sıkıntı.
Yo, ben de onda 10.
Ha şimdi oldu.
Hadi başlatın diyorum. Ha? 4, 3, 2, 1. Bak sen masumum ya. Öf. Ok. Gördüm gördüm.
Ay masumdan çok sıkıldım ya. Bir videoda da bir katil olamadım ya. Sinirim bozuldu. Ne oluyor ya? Melek neden bastın?
Senin adın neydi?
Melek şu beyazlı benim. Beyazlı var ya, şey Melek. Ay yanlış demişim. Siyahlı. K ile başlayan. Gördün? O. Kaç oy verdin? Şu benim.
Hı, evet.
Tamam ben de onu verdim. Kendime oy verdim. <laughs>
Acaba sana kaç kişi verdi? Çok merak ettim.
İnşallah ölmem. No. Kagato hadi sen de oy ver. Oyundan çıktı arkadaş. Beni oyundan attı. <laughs> Şaka şaka ben odaya indim. Melek ben şeydim. Mavi.
Mavi.
Mavi bendim. Melek sana oy verdiler. Bak bir daha basma düğmeye. Düğmeye basınca seni anlıyorlar. Senin katil zannediyorlar. Herkes skip'e basmış ya.
Ben sana dolaşmak istemiyorum.
Tamam.
Hiç istemiyorum. Ne oluyor?
Allah!
Nefesimizi kestiler.
Evet. Koş Melek koş. Melek buraya iki kişi lazım. Bu iki kişilik bir görev. Hemen koşun buraya arkadaşlar. Allah!
Koşuyor.
Koşun.
Ve herkes aynı yere gitti.
Tamam oldu. Yaptık görevi.
Ne
<laughs> Neden ki?
Fatih sen beni öldürmeyeceksin değil mi? Ben seni öldürmedim.
Yok. Ne haber Melek?
Git yanımdan.
<laughs> Melek birisi yanımda öldürdü. Melek! Yanımda adam öldü. Kazandım. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Her server hileli çıktı. Bu video bu kadardı. Daha fazla tartışmalar için kanala like atıp görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.